Sadakayı fıtır ne demektir? Ramazan ayının sonuna yetişen bir Müslüman ve asli ihtiyaçlardan başka en az bir nisap miktarı, yani seksen gram altın civarında bir mala, paraya sahip olan bir Müslümanın vermesi gereken bir sadakadır. Yani Ramazan ayına ulaştı, sonuna ulaştı ve seksen gram altın değerinde bir parası da var. Dolayısıyla o Müslümanın, bir Müslüman sabah akşam karnını doyuracak bir miktar sadaka vermesine sadakayı fıtır diyoruz. Şimdi bu sadakayı fıtır, fıtra, fitre böyle e, değişik şekilde de ifade ediliyor. E, peki bu nedir? Sadakayı fıtır. E, fıtır kelimesi fıtrattan, yani insanın yaratılışından alınmadır. Dolayısıyla fıtır sadakası insanın yaratılışına bir şükür olmak üzere, yani sevap kazanmak kastıyla verilen sadakadır. Yani bu sadakayı fıtrı verdiği zaman kişi e, Rabbimizin bizi yarattığından dolayı bu yaratılışımıza bir şükür olarak veriyoruz. Dolayısıyla e, bunun böyle güzel bir tarafı var. E, Rabbimiz Celle Celaluhu bizi ne kadar güzel yarattı, hoş yarattı. Mahlukatında en şereflisi kıldı bizi. Dolayısıyla biz de Rabbimiz Celle Celaluhu bizi böyle güzel yarattığından dolayı bir şükür olsun diye her sene Ramazan'da böyle bir e, fitre vermiş oluyoruz. Tabii e, insanı Allahu Teala ağaç da yaratabilirdi. Yani ağaç da olabilirdik. Ağaçta bir yaprak da olabilirdik. Efendim yerde sürünen bir efendim o haşerelerden birisi de olabilirdik. Sürüngenlerden ya da uçan kuşlardan, yani kedi köpek de olabilirdik. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu bizi insan yarattı. Dolayısıyla e, bu yaratılışımızın bir şükrü olarak böyle Ramazan ayında e, fitrenin verilmesi, e, bu da e, çok mühim, çok önemli. Yani yaratılış e, sadakası anlamına geliyor. Tabii hılkatın, yani yaratılışın e, zekatı e, bir anlamda bedenin zekatı anlamına da geliyor. Dolayısıyla e, vermiş olduğumuz sadakalarla e, bir anlamda Rabbimize e, böyle bedenimizin bir zekatını vermek suretiyle e, Rabbimizden ve sağlık, afiyet, e, efendim bedenimizi iyi güzel işlerde kullanma yönünde bir duayı da içine almış oluyor. Dolayısıyla her fitre bir sadakadır. Yani neticede karşılıksız veriyorsun. Allah rızası için veriyorsun. Dolayısıyla bu da bir sadakadır. Yani sadaka ne demek? Sadaka doğruluk demek. Sadakat demek. E, kişi böyle Allah rızası için fitresini verdiği zaman, zekatını verdiği zaman, sadaka verdiği zaman, efendim infakta bulunduğu zaman Allah'a karşı sadakatini böyle ifade etmiş oluyor. Bu da büyük bir nimet elhamdülillah. Dolayısıyla her bir Müslüman Her bir verdiği, vermiş olduğu sadakada Allah'a sadakatini tescil etmiş oluyor. Her bir fitrede Allah'a sadakatini tescil etmiş oluyor. Her bir zekatta Allah'a karşı e, sadakatini efendim tescil etmiş oluyor ki e, sadaka deyip geçmemek lazım, fitre deyip geçmemek lazım, infak deyip geçmemek lazım, zekat deyip geçmemek lazım. Hem dünyamızda hem de ahiretimizde bizlere çok fayda sağlayacak muazzam ibadetler bunlar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi e, bu güzel fitreleri, sadakaları, infakları, zekatları elimizden geldiği kadar ömrümüzün sonuna kadar e, veren, vermeye çalışan e, ve bunu da Allah rızası için yapan kullarından eylesin. Şimdi e, sadakayı fitir, yani fitre, e, yani bir anlamda sadakadır dedik. Sadakayla alakalı aklınıza gelebilecek her türlü fazilet bunda da var. Yani nedir? E, e, bela sadakayı geçemez, değil mi? Bir kişi bir sadaka verdiği zaman gelip de o bela o sadakayı atlayamaz. Böyle e, sadakanın belayı önleyici böyle güzel bir durum var. Dolayısıyla fitrede de aynı şekilde. E, Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri kendisi için karşılıksız veren kullarına e, onun mükafatını hem dünyada hem ahirette vermiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sadakanın, fitrenin, zekatın e, ecrini, mükafatını hem dünyada hem ahirette alan kullarından eylesin.